Çok acıklı oldu. Ah bu benim yufka yüreğim, ne yapacağım bilmiyorum.
Ersin. Kuzum. Ne oldu? Ağlıyor musun sen?
Ben şey ağlamıyordum. Çöp kaçtı gözüme de.
Ah yengesinin gülü. Abini mi özledin sen? Ona mı ağlıyorsun bal Ersin'im?
Ya işte dünyada ne acılar var be yenge. Abim de işte onlardan biri.
Ulan Ersin! Evde ne işin var? Okula gitmedin mi ben?
Bizim müzik dersi vardığında öğretmen senin müziğin süper, sen gidebilirsin dedi.
Hadi ulan düzenbaz. Öğretmen demişmiş. Yürü bakayım okula. Yürü bakayım.
Bırak çocuğu Kamil. Gitmeyecek okulu falan.
Yenge bir de benden için kavga etmen. Baksana karar vermiş zor oluyor. Beni ikilemlerin içinde bırakıyorsunuz.
Ne demek gitmeyecek? Anlaşmamız var. Bana söz verdi. Okuyacak, adam olacak. Maaşın yarısını bana verecek.
Sen anca maaşı düşün zaten. Hiç şu çocukluğa düşünme. Ne biliyorum belki okuyamıyor çocuk. Belki abisi içine dert olmuş. Okulundan çok abisini düşünüyor belki.
Bana ne? Düşünmesin. Hadi bakayım, hadi bakayım okula.
Gitmeyecek dedim Kamil. Çocuk abisinden ötürü dertli zaten. Nasıl düşünsün okulu?
Cemile beni bak. Boşuna uğraşma. Ikınsan da, mıkınsan da İsmail bu eve adımını atmayacak. O kadar.
İsmail bu eve gelene kadar direnişimiz devam edecek. O kadar.
İnsanlar ne dertlerle uğraşıyorlar. Bizimkilerin derdine bak. Tövbeler olsun. Yok ya burası olmadı.
Yok garesi. Göy kadın burada nasıl bulsun? Sen de temelli. Heh, on numara oldu vallahi.
Kim var orada? Kim var dedim orada? Kim var dedim orada? Lan ses versen ya, kimsin?
Benim Hafize teyze Ersin.
Ersin! Ne işin var senin burada lan? Hayırdır? Sen gelemedin böyle.
Ayıp ettin Hafize teyze. Hafize teyzeme bir bakayım dedim.
Hadi lan oradan. Hafize desesine bak hem demişmiş. Süleyman gönderdi değil mi seni? De bakayım bana.
Yok Hafize teyze. Vallahi billahi Süleyman abi göndermedi. Ben... Hani sen gaza köyeceğim dedin. Ölçü falan aldın ya. Bitirdin mi diye merak ettim de ondan geldim.
Lan Sıpa, daha yeni aldırdık ya ölçünü. Sen Hafize dezeni makine mi sandırdın? Ben bitirince göndereceğim seni.
Senin ördüğün gazaklar çok sıcak tutuyor Hafize teyze. Havalar da soğuk malum.
<laughs> Tutmamı la tutmamı. Ben ona iki kat ipnen bir de ana sevgisi katıyorum biliyor musun? Giyiyorum bile deli olan. Şimdi üstünde mi?
He üstümde üstümde. Hiç çıkarmıyorum ki. Yatarken bile giyiyorum.
<laughs>
Neyse madem okulu geç kaldırdım da ben. Gidem madem. Hadi sana iyi günler.
İyi hadi koş güle güle. Beni bak lan. O kıza arada bir üstünden çıkar da <laughs> Cemile yengen yıkasın. Sonra derine yapışacak. <laughs>
Tamam Hafize teyze öyle yapacağım. Hafize teyze.
He.
Senin de bir derdin bir sıkıntın olursa bana haber ver. Hani dertleşecek, konuşacak birilerini falan ararsın. Vallahi koşa koşa gelirim, hiç çekinme.
Sene mi kaldı lan benim derdim? Sen koş yürü okulunu bak. Kendini kurtar. El alemin derdini sen mi düşüneceksin? Yürü hadi.
Süleyman abi kimseye söylemedi dedin emme. Ben bu vicdan azabıyla nasıl yaşam arkadaş?